Evet arkadaşlar. Şimdi Minecraft ile birlikte sizinle devam ediyoruz. En son burada kalmıştım. Ve nasıl çıkacağımı bulamıyordum ben yerimi. Ve lan senin ananı avradına. Nereden var gel. Okçu. Okçu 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 okçu. Ölürsem. Ya ölürsem. Yok. Ben spawn point çekmedim. Spawn point çekmedim ben oraya. Ve Ga Ameru L K R. Bir dakika bir dakika iskelet abi. Evime spawn point çekip geliyorum. Keriz. A a a a. Da. Evime uçarak geliyor. Buraya bir tane spawn point çekiyorum ve kaçıyorum. Şöyle. Şöyle. Ayarlardan büyük ve sesler 6 olmasın. Olsun ya da. Ay. Arkadaşlar hep video çekerken böyle oluyor ya. Nedense. Lan. Tamam gel ya.
Zombiler bu kadar kapıyı kırsın da göreyim. Aha, hem güzellik açısından iyi arkadaşlar, hem de savunma açısından felaket iyi. Bir de kötü yanı var. Girme yani aşağı. Böyle yapmamız lazım da. Ben hayatta yapmam. Saatten de alırım. Alırım. Hayır. Yok. Ana koyuk. Tekne yani tekne. T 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 tekne. A T T T T tekne. Tekne. Tekne tekne. Tekne tekne ne ne. <clears throat> Bir tane şöyle al. Al harika. Disko patsago. Bir tane daha tekne alayım. Bir de game mode 0 alayım. Evet arkadaşlar, jacuzzi'mde balık tutan ilk jacuzzi'sinde ilk defa balık tutan bir insan. İşte zeka. İçeri çıkacağın yerine burada al işte. Bam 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 ba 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 bam Ba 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 bam. Bam. Ba bam. Ba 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 bam. Ba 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 bam bam bam. Ay. Sen bir çıkma arkadaşım ya. Haydi, haydi balık, haydi balık. Haydi, haydi balık, haydi balık. Gelmeyecekse biraz coşma vakti geldi. Hemen coşalım. Yupi. Ay çok güzel uyudum. Vallahi da çok güzel uyudum ya. <laughs> Lanet olsun. Ay. Evet arkadaşlar. Ay, bir saat uğraştık. Yani uğraştım. Sonunda bitirmeyi başardım da. <laughs> Tamam. Saatimizi alalım. Gel sen buraya. Hadi sabah ol. Hala akşam yani. Ha, öyle yani. Öyle sayılır. Ah. Ah. Oraya gider. Aman ta. Bir baktım araba üzerime üzerime gelir. Aman tanrım dedim. Ananı dıt. Bu sınır 18 arası artı 18'dir. Lütfen artı 18 değilseniz artı 2'den başlayıp artı 18'e kadar çıkmanızı tavsiye ederiz. Lütfen. Ama lütfen artı 18'ini dinleyiz. Evet arkadaşlar. Ben senin tadı küfür edeceğimi mi düşündünüz? Bu kanalda küfür diye bir şey yoktur. Sadece dıt vardır. Yani ben senin dıt. Öyle yani. Küfür yoktur bu kanalda. Herkes küfür eder derseniz. Yani ben etmem yani. Küfür edersem sadece dıt derim. Ama şöyle boş verin arkadaşlar.
Öyle bir konuştum ki. Allah benim cezamı vermiş. <gasps> Bakın küfür ettin derseniz bu küfür sayılır yani, evet. Hemen şöyle topla, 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 topla.